Merhaba arkadaşlar. Kanalıma, evime, mutfağıma hoş geldiniz. İnşallah iyisinizdir. Biz iyiyiz, Allah'a şükür. Bugün sizlerle balkonu yıkayacağım. Bol köpüklü bir balkon yıkayacağım. Çünkü dün çok kötü bir rüzgar vardı. Her yer mahvolmuş kum içinde. Evi süpürürüz hep beraber. İşte camları sileceğiz. Ondan sonra öğlen yemeğe yendi, bulaşık yıkanacak. Bulaşık yıkarız hep beraber. İnşallah beğenirsiniz. Hadi bakalım, kolay gelsin.
Yemeklerimi erkenden yaptım. Bugün nohut yaptım. Etli nohut. Pilav yaptım. Tane tane <laughs> olan pilav. İşte tencereler falan temizlenecek. Buralar temizlenecek. Ovulacak tencere. Makinemi çalıştırayım hep beraber. Ondan sonra hep beraber yapacağız. Hadi bakalım bugünlük başlayalım. Makinem dolduğu için mecbur elimde yıkayacağım tenceremi. Arkadaşlar ben limon cif döktüm biraz. Biraz bulaşık sabunu koyacağım. Bir de limon. Çok güzel parlatıyor limon suyu. Hazır marketlerde satılıyor her yerde. Hatta kettle'ımı da içine limon suyu damlatıyorum. Öyle kaynatıyorum. Tertemiz oluyor. Kimyasal hiç gerek yok yani boşuna. Bir de kaynatıp tekrar tekrar içiyoruz. Yani sağlığımızı kötü bir derecede etkiliyor. Limonu sıkıyorum. Sadece ovuyorum yani. Tertemiz yapıyor. Parlatıyor güzel de. İçini dışını.
Tencereleri ben böyle toptan temizlemiyorum. Yıkadığımda güzel ovuyorum, temizliyorum, öyle bırakıyorum. Ay sonra temizlerim falan diye. Sonra gözümde büyüyor benim. Tertemiz. Tavanı falan. Yanık falan hiçbir şey yok. Tencerelerime çok değer veriyorum. Güzel oldu. Gördüğünüz gibi. Benim hiçbir tencerem yanık, yani çizik yamuk değildir. Zaten çizik olan teflonları da kullanmıyorum arkadaşlar. Sağlığa zararlı. Bakın tertemiz oldu, ışıl ışıl. Sadece limon, cif, bulaşık sabunu. Bir de tencereleri ben ıslak hiç bırakmıyorum. Hemen yıkayıp, elimde yıkadıysam, makinede yıkayınca kurulamıyorum da tabii ki. Elimde yıkadıysam güzelce kuruluyorum, öyle kaldırıyorum. Bulaşıkları üst üste yığıp da bekletmeyi hiç sevmiyorum. Hoşuma gitmiyor yani. Açıkçası. Bakın tertemiz oldu. Hiçbir lekesi. Tabii ki de yılların tenceresi. 10 senelik tencerem yani. Çizik falan oluyor ister istemez tabii ki de. Tertemiz. Bugün hava da çok güzel arkadaşlar. Bakar mısınız? Sanki yaz havası. İşlerim bitsin, şuraya oturup da bir kahve keyfi yapacağım. Evi falan süpüreyim de. Balkonu zaten temizlemiştik hep beraber. Camları silmiştik. Burası salonun camı. Burayı da sildim komple. Sandalyeleri hepsini yıkadım. Mangalı açmadım tabii. Daha açılma sezonu var. Burası da yan taraf. Çayımız var. Temiz. Balık bile tutuyorlar burada yani. Çok güzel. Şurada işlerimi bitireyim de bir kahve keyfi yapacağım valla.
Gördüğünüz gibi tertemiz. Dolapların üstlerini her yeri sildim, tertemiz yaptım. Yıkadım çamaşır suyuyla. Mis gibi oldu. Bu şekilde balkon manzaramda. Burası ağaçlar büyüyünce yazın çok güzel oluyor, kapanıyor. Sanki ormanda oturuyormuşsunuz gibi, ormanın içinde gibi oluyor balkonum. Çok güzel, seviyorum yani. Çok güzel hava. Böyle burası da. Yerleri tertemiz yaptım. Gördüğünüz gibi. Burada bir kahve keyfi yapacağım.
Bu da arkadaşlar çok güzel tozları, saçları, kılları topluyor yani. Parkelerdeki muhteşem bir ürün. Hem parlatıyor yerleri. Koltukların altına da giriyor. Halıyı da süpüreceğim yani. Öyle bırakmayacağım. Sandalyelerimi, masamı da açtım balkonda. Sanki zamanı geldi gibi geliyor bana. Balkon sezonu açılmıştır. Güneşi görünce. Şöyle koltukların altında çekeyim. Bakın arkadaşlar, tozları topluyor. Çok güzel bir ürün.
Süpürdük burayı da, tertemiz oldu. Mutfağım da tertemiz. Kurutma bitsin de yatak odasını öyle sileceğim. Tozunu falan alacağım komple. Çünkü kurutma makinesi dönüyor. Her yer toz yapıyor maalesef. Toplu da tozu alınacak. Şöyle bir sileceğim. Aynaları, camları falan. Güzelce sileyim. Örtüleri de serdim arkadaşlar. Dayanamadım. O kadar güzel güneş var ki. Kışın kaldırıyorum bu örtüleri komple ama ne bileyim içimden sermek geldi ve serdim. Buraya da masanın örtüsünü de serdim. Çok güzel oldu. Vallahi. Çok güzel hava. Örtüm de çok güzel oldu vallahi. Çayımı da yaptım.
Videomu açıp izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bugünlük de bu kadardı. Başka bir güzel videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Mutlu kalın. Abone olup yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.